Saygım yok. Bak birçok katılmadığım görüşe saygım olmasına rağmen sırf parti için bu kadar kendini düşüren, bu kadar şerefini, onurunu, gururunu, namusunu satan hiç kimseye zerre saygım yok benim. Bak her şeyi ideoloji için yaparsın, saygı duyarım. Derim ki şerefsizsin ama saygı duyarım. İdeolojik bir şey vardır. Kendince yani e, mantıklı kendi çerçevesinde. Bir şey anlatıyordur, bir anlatımı var. Bunlara saygı duyarım. Ama <laughs> dün başka bir şey savunup da bugün başka bir şey savunup yarın yine başka bir şey savunmak sırf bir tane götü boklu siyasetçi senden bunu istiyor diye buna zerre saygı duymam. Kimseden, kimse de benden buna saygı duymam beklemesin. Aması da yok bunun yani. Ama şöyle ama böyle. Herkesin aması var. Siyasilerin hep aması olur abi. Siyasilerin sürekli amaları vardır. Siyasilerin sürekli senin gözünü korkutan söylemleri vardır. Hep ölüm kalım meselesidir. Hep karşı taraf bizi bitirecek meselesidir. Ama günün sonunda hepsi rahat yaşıyorlar. Hepsi aralarında iyi. Tekme tokat mecliste bazen <laughs> giriyorlar birbirlerine ama günün sonunda aynı yerde açıyorlar. Milletvekili çocukları aynı yerde kokain çekiyor. Aynı kafadalar. Hepsi değil. Kimse hepsini birden zan altında bırakmak istemiyorum ama millet çocuğu şımarıklığı, piçliği diye bir şey var, bu gerçek. Günün sonunda aynı yerde, yani umurunda değil. Yani kitleleri gazlamak için gazeteciler. İnsanların umuduyla oynuyorlar. Ben ona çok kızıyorum. Yani umuduyla oynuyor. Adam hakikaten mesela bana söven A K P'li dayılar oluyor. C H P'lisi de oluyor zaten. Trolleri gazlıyor biliyorsunuz sürekli. Bana söylüyor. Ben adama acıyorum. Benim derdim onunla değil. Benim derdim A Haber'i izleyip gaza gelip bana söven A K P'li dayıyla değil. C H P'de Halk T V izleyip gelip bana söven dayıyla benim bir derdim yok. Benim derdim ona o gazı veren mi? Çünkü o orospu çocuğu çok daha iyi bir araba sürmek için, çok daha iyi bir evde oturmak için, çok daha güzel tatil yapmak için, efe-, affedersiniz botokslu kadınları sikmek için, çok iyi restoranlarda yemek için o sözde gazeteci bunları gazlıyor. Ekmeğini de buradan yiyor. Benim kızdığım bu. Çünkü o kişi, o bana söven kişi A K P'li ise, C H P'li ise neyse artık hakikaten inandığı için gaza gelip bana sövüyor. O inanıyor ona. O mesela inanıyor benim şey olduğuma. İşte A K P'lisi benim dış güçler falan, ülkeyi bölmek için falan buna inanıyor. Anladın mı? İnandığı için sövüyor. C H P'lisi inanıyor Fahrettin Altun'un beni işte yönlendirdiğine, <laughs> böyle seçim işi yapmak. Buna inanıyor. Buna inanıyor hakikaten. İnandığı için yapıyor. Ben acıyorum ona en fazla. Benim onunla bir derdim yok gariban. Cebinde beş kuruş parası yok. Boktan bir hayat yaşıyor. Yani onun derdini gidiyor. Benim onunla bir sıkıntım yok. Benim derdim onu gazlayanla. Ve onlara hiç acımıyorum. Bazen diyorsunuz ya ama küfür ediyorsun şöyle, hiç acımıyorum. Hiç acımıyorum. Hiç acımıyorum. Yani onları düşman bellediğim için kafamda hiçbir saygı duymuyorum. Mahremine de saygı duymuyorum. Bel altı da vuruyorum. Hiç saygı duymuyorum. Çünkü farkında. Bilerek yapıyor. Farkında. Bir senedir diyoruz size. Onlardan bir tanesi mesela. Bir senedir etmediğini bırakmadı. Herif şimdi milletvekili. Aday adayı biliyorsunuz. Milletvekili olacak yine. Bundan bahsediyorum. E, kaldık mı yine baş başa? Hı? Ne olacak seçimden sonra? Yine benimle baş başa kalacaksın. A K P'li kardeşim, C H P'li kardeşim. <laughs> Yine, yine bana geleceksin. Senin derdini yine ben anlayacağım. Yine bana yazacaksın günün sonunda.